Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu Herbalife ürünleri, çalışma sistemi ve kazanç sistemini anlatmak için çekiyorum. Öncelikle Herbalife ürünleri kilo yönetiminde dünyanın bir numaralı markasıdır. Ürün gamı kilo kontrolünden sporcu beslenmesine, takviye edici gıdalardan cilt bakım ürünlerine kadar geniş bir yelpaze sunar. Distribütör olmak için yapmanız gereken tek şey 265 TL ücret ödemek. Bu ücreti ödedikten sonra bu çantaya sahip oluyorsunuz. İçerisinden bir adet shake, özel karıştırma kabı, rozet, ölçü kaşığı çıkıyor. Bu çantaya sahip olduktan sonra 96 ülkede geçerli olan Herbalife şirketinin uluslararası bir iş adamı ya da uluslararası bir iş kadını oluyorsunuz. Ve ürünleri %25 indirim oranıyla almaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Peki Herbalife hedeflerinize ulaşmaya nasıl yardımcı olabilir? Seyahat etmeyi seviyorsanız seyahat etme özgürlüğünüz olur. Eğlenceli bir iş ortamınız olur. Kendi işinizin sahibi olursunuz. Finansal özgürlüğe sahip olursunuz. Başka insanlara hem sağlık hem maddi anlamda yardımcı olursunuz. Kendiniz ister ek gelir, tam gelir elde edebilirsiniz. Herbalife Nutrition iki farklı gelirden oluşur. Birincisi parakende geliri, ikincisi organizasyon geliri. Organizasyon geliri de kendi içerisinde iki farklı geliri oluşuyor. Bunlardan bir tanesi toptancı geliri, ikincisi de royalty geliri. Öncelikle size parakende gelirini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Herbalife'ın dengeli beslenme kahvaltısı vardır. Bu üçlü set shake, çay, aloe vera'dır. Bu set üzerinden örnek vermek istiyorum. Bu set satış fiyatı 620 TL'dir. Siz distribütör olduğunuz zaman %25 indirim oranıyla bu ürünü 480 TL'ye alır, 140 TL kar elde edersiniz. 5-7 kişilik bir portföye ulaştığınızda %35 indirim oranına hak kazandığınızda 620 TL'lik bu set size 425 TL'ye gelir ve 195 TL kar elde edersiniz. %42 indirim oranına ulaştığınızda 620 TL'lik seti 385 TL'ye alırsınız, 235 TL kar elde edersiniz. Ve hepimizin bu işi yapma sebeplerinden ve en yüksek kar marjı olan %50 süpervizör kariyeri. Burada bu setin satışı 620 TL, size gelişi 338 TL, 282 TL kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde baz alıyoruz. Süpervizör olmuş olan bir kişi 20 müşteri edindiği zaman parakende geliri olarak toplamda 5640 TL net gelir elde ediyor. İkinci gelire baktığımızda toptancı geliri dediğimiz %50 iskonto oranındaysanız ve sizinle birlikte bu yola çıkan %15, %25, %35 ve %42'de kişiler varsa şurada göreceksinizdir.